Evet Ramazan. Kardeşimiz çekiyor şimdi balığı.
Yavuz 10 numara olmuş, gel.
Bakalım.
Hiçbir şey yok.
Ramazan balık var kardeş.
Ne oluyor sazan?
Evet.
İşte bu da.
Bakalım. Tut bakayım.
İşte aynalı sazan mı? Yok, normal bu da.
Ay nasıl mı?
Evet, normal sazan. İyi iyi.
Normal sazan.
Normal sazan normal.
Yani iyidir. Tamam kardeş.
Normal bu da iyi.
Ramazan kardeş teşekkür ediyoruz. Güzel bir balık yakaladın gene. Harun'cum sen?
Ben şimdi attım daha. Biraz önce çektiğimi bakalım.
Ha.
Biraz sonra bir daha yakalayacağız.
Evet, Salim kardeş de oradan nargile içiyor. Işığın orada şimdi görünmüyor ama.
Salim şu anda hiçbir şey yok Salim'de.
<laughs> Gidelim bakalım ne yapıyormuş. Neyse şimdi. Bu akşam balık az vuruyor. Yavaş yavaş vuruyor. Gerçi saat daha erken ama nasipse Salim kardeşimiz daha hiç tutamadı tabi. Burada oturmuş nargile içiyor.
Yani bu keyif varken balığa bakmıyorum.
<laughs> Hep.
Baksana, çay orada demleniyor.
Evet.
Nargilem burada.
Evet, çayımız burada.
Arkadaşlarım, dostlarım yanımda. Daha ne yapayım ki balığı?
Evet. Evet, balıklara bakalım.
Bak sevgili ortağım orada.
Evet, balıklarımız burada.
O bizimki o.
Yüzüyorlar. Evet arkadaşlar, biraz da
Telefonu suyun içine atalım.